Dezenfektan üreten bir fabrikanın 3 farklı deposu bulunmaktadır diye söylemiş, ifade edilmiş. Bu depoların başlangıçtaki doluluk yüzdeleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Birinci depo %25, ikincisi %45, üçüncü depoda %35 oranında doluymuş. Bu fabrika 2020 yılında 60 ton dezenfektan elde etmiş ve bu dezenfektanların tamamını depolara göndermiştir. Depolara gönderilen ürün miktarının dağılımı aşağıdaki daire grafiğinde gösterilmiştir. Şimdi bu daire grafiğinin tamamı ne kadarlık? 360'lık değil mi? Yani bizim 360'lığımız neye denk geliyormuş? 60 tona geliyormuş değil mi? 360 derecemiz 60 tona denk geliyorsa mesela 90 derece neye gelecek? Şimdi şöyle bakalım. 360 derece ile 60 sayısı arasında nasıl bir bağlantı var? 6'da 1 bağlantısı var değil mi? O zaman 90'ın 6'da 1'i kadar buraya ürün gönderilecek. 90'ın 6'da 1'i ne kadardır? 15 tondur. 15 ton buraya gönderilecek. Ondan sonra devam edelim. Şunu silelim. 90 değil de neye bakalım mesela? 120'ye bakalım. 360'a 60 tonsa 120'ye ne kadar gelecektir? Yine 6'da 1'i kadar gelecektir değil mi? 120'nin 6'da 1'i nedir o zaman? 20 tondur değil mi? O zaman şuraya da 20 ton gönderilmiş. Son olarak da 3. depoya ne kadar gönderilmiş? 3. depoya da yine bizim açısal değerimiz ne oluyor burada? Ya da açısal değeri boş ver. 20, 15 daha 35. 60'tan da 35 çıkarırsak ne kalır? 25 ton da bu depoya gönderiliyor sonucuna ulaşırız. Şimdi diyor ki sonuç olarak hepsinin doluluk oranları %55'e ulaşıyormuş. Yani şimdi bak şöyle bir şey söyleyeceğiz. Birinci depomuz %25 iken %25'lik depoya artı 15 ton eklenince bizim depomuz %55'lik olmuş. Yani %25'ten %55'e. Buradaki artış miktarımız ne kadar? 30 kadar değil mi? Yani %30 oynatmış. Ne kadar? 15 ton. Demek ki bizim depomuzun %30'u 15 tona denk geliyor anlamına gelir. Değil mi? Yani tamamına kadar x kadar olsun, tamam mı? 30x bölü 100 eşittir 15'tir sonucuna ulaşabiliriz. Öyleyse şunları içler dışlar yaptığımızda yani 15 ile 100'ü çarpıp 30'a böldüğümüzde bulacağımız sonuç ne olacak? 15'i 3'e böldüm 5, 5 kere 10'dan da x eşittir. Tam kapasitesi, birinci depomuzun tam kapasitesi 50'ymiş sonucuna ulaşabiliriz. Ondan sonra gelelim bizim diğerlerine. Hangisine bakalım mesela? Şurayı siliyorum. Nasıl yapıldığını gördün herhalde. Şimdi bizim 2 nolu depomuza bakalım. 2 nolu depomuza ne kadar eklemişiz? 20 ton eklemişiz değil mi? En başta ne kadardı depomuz? %45'ti. %45'e ben 20 ton ekleyince benim depom ne kadarlık olacak? %55'lik olacak. %45'ten %55'e %10 oynayacak. Ne kadar? 20 ton. Demek ki 20 ton bizim şunun toplam kapasitesinin %10'u anlamına geliyor. Öyleyse y çarpı 10 bölü 100 eşittir 20 ise 20 kere 100'ü çarptım 2000, 2000'i de 10'a böldüm.
Y eşittir 200 karşımıza çıktı. Öyleyse bunun da kapasitesi, ikinci depomuzun esas kapasitesi 200'müş sonucuna ulaşabiliriz. Son olarak ne olacak? 25 ton eklenmiş değil mi? Üçüncü depomuzda. Ne kadarlık doluluğu vardı? %35'ti değil mi? %35'e 25 ton eklenince %55 olmuş. Artışımız ne kadar? %20 kadar değil mi? Yani %20'si 25 tonmuş. Yani bizim Z'nin 20 bölü 100'ü 25 ise bizim Z'miz ne kadardır? Şunlar şurada sadeleşsin. Burada 5 kalsın. 5 ile de 25'i çarparsam ne olur? 125 mi olur? O zaman şunun da kapasitesi 125'miş. Bunların hepsini toplayınca ne buluyoruz? 375 toplam kapasite.